Sizler için çıkartmış olduğum kendi markam olan Ferda Koçer Güneş Koruma ve Nemlendirici elli faktör kreminden bahsedeceğim sizlere bugün. Sabah kalktınız, cildinizi bir güzel yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra sadece bir pompa alıp cildinize masaj yaparak, yedirerek kullanmanız yeterli. E, cildinizde anında emilir ve anında kurur. Asla yapış yapış bir his bırakmaz. Ve gün boyu buram buram portakal ve limon kokusu devam eder. Özellikle cildinizde akne varsa, leke varsa, gözenek varsa, hassas ve koperozlu bir cilde sahipseniz, atopik bir cilde sahipseniz tüm cilt tipleri için kullanıma uygundur. Cildinizde sanki hiç krem hissi yokmuş gibi incecik bir yapıya sahiptir. Ferda Koçer Güneş Koruma ve Nemlendiriciyi aynı zamanda makyaj bazı olarak da kullanabileceğinizi biliyor muydunuz? Makyaj yapmadan önce cildinize bir pompa yedirdikten sonra hem cilt rengi eşitsizliği varsa renk eşitsizliğini tamamlar, aynı zamanda cildiniz daha pırıl pırıl, daha parlak, daha canlı gözükmesini sağlar. Özellikle yaz kış kullanmamız gerekiyor. Evde de olsak, dışarıda da olsak hem güneş ışınlarından hem de zararlı ışınlardan koruması için Ferda Koçer elli faktör güneş koruyucu herkesin kullanmasını şiddetle tavsiye ediyorum.